Wow. At this moment, you're seeing the world for what it really is. Chaos, atoms bouncing off one another.
Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videomuzda son yapılan Unreal Fest ile duyurulan ve Unreal Engine 5'e gelmesi merakla beklenen destansı boyutlarda bir değişim içeren özel bir eklentiden bahsedeceğim. Unreal Engine 5.4 sürümüne gelmesi beklenen ve Unreal Engine 5'in çalışma yapısını tamamen değiştirecek bu güncelleme ile Unreal Engine 5 içerisinde bir After Effects ve Cinema 4D gibi motion graphic çalışmalarını yapabileceksiniz. Ve bu güncellemenin ismi Project Avalanche. Hadi gelin bu olağanüstü değişimin detaylarına bakalım. Sürekli gelişen Motion Graphics yani hareketli grafikler dünyasında teknoloji, yaratıcı sanatçılar için yeni kapılar aralıyor. Bu yöndeki en cesur adımlardan biri Epic Games tarafından Unreal Engine 5'i Motion Graphics profesyoneller için güçlü bir araca dönüştürmeyi amaçlayan ve bir girişim olan Project Avalanche tarafından temsil edilmektedir. İlave olarak her şey gerçek zamanlı hale geldiği için ve gerçek zamanlı görüntü ve efektlere odaklanan oyun motorları da buna ayak uyduruyor. Epic Games'in Project Avalanche'ı Unreal Engine'in kullanıcı arayüzüne yeni bir boyut katacak gibi görünüyor. Ve Project Avalanche, Unreal 5'in gücünden ve esnekliğinden yararlanmak isteyen hareketli grafik sanatçıları için oyun kurallarını değiştirecek nitelikte bir araç olduğunu da gösteriyor gibi duruyor. Bu videoda özellikle After Effects kullanıcılarına odaklanarak hareketli grafikler oluşturma sürecini nasıl basitleştirip hızlandırabileceğini keşfederek Project Avalanche'ın ayrıntılarını inceleyeceğiz. Öncelikle destansı boyutlarda bir dönüşüm olan Unreal Engine 5 Project Avalanche'ın bir ön izlemesine bakalım. Unreal Engine 5 ile yaratıcılığınızı genişletmenin bir yolunu arıyorsanız Project Avalanche'e göz atmanızda fayda olabilir. Cinema 4D ve After Effects'in birleşik yeteneklerini anımsatan bir özellik olan 2D ve 3D varlıkları gerçek zamanlı olarak birleştirme yeteneğiyle öne çıkıyor. Bu gerçek zamanlı işlem yalnızca yaratıcı sürecin verimliliğini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda dinamik ve sürükleyici hareketli grafikler için yeni olanaklar da sunuyor. Araç seti ayrıca kullanıcılara katılar üzerinde kapsamlı kontrol sağlayan sağlam bir geometri araç setine ve kullanıcılara logolar veya diğer içe aktarılan öğeler içerisinde yani öğeler üzerinde tam kontrol sağlayan SVG dosyalarını içe aktarma ve manipüle etme yeteneğini de sunuyor.
Şimdi Project Avalanche'ın temel özelliklerine bakalım. Project Avalanche, Unreal 5'in yaratıcı olanaklarını genişletmek için Epic Games tarafından tasarlanan iddialı bir proje. Bu yeni araç seti sanatçılara gerçek zamanlı animasyonlu grafikler oluşturmak için çok çeşitli seçenekler sunarak hareket tasarımı dünyasında devrim yaratmak için özel olarak tasarlandı. Project Avalanche'ın en ilgi çekici yönlerinden biri de yaratıcı süreci basitleştirmesidir. Bu beta projesinin araçları sanatçıların çalışmalarına önemli özellikler katıyor. Bu özelliklere bakacak olursak ilk olarak temel özelliklerden birisi olan vektör grafiklerini içe aktarma ve düzenlemeye bakalım. Bu özellik sayesinde vektör grafiklerini projelerinizde sorunsuz bir şekilde entegre etmek mümkün hale geliyor. Project Avalanche'ın dikkat çeken bir diğer özelliği de SVG dosyalarını içe aktarma ve manipüle etme yeteneğidir. Bu özellik kullanıcılara logolar veya içe aktarılan diğer öğeler üzerinde tam kontrol sağlayarak bu öğeleri kendi özel proje gereksinimlerine uyacak şekilde ayarlamalarına ve değiştirmelerine olanak tanıyor. Bu özellikle ayrıca görsel öğeler üzerinde hassas kontrolün çok önemli olduğu marka ve logo animasyon projeleri için de kullanışlı. İkinci olarak metin oluşturma ve canlandırma özelliğine bakalım. Metin animasyonu hareketli tasarımın temel bir bileşeni ve Project Avalanche bunu sezgisel ve hızlı bir görev haline getirdi. Project Avalanche ayrıca kullanıcıların metin boyutu için kolayca ayarlanabilen parametreler belirlemelerine olanak tanıyan otomatik metin boyutu özelliğini de içeriyor. Bu özellik metin animasyonu sürecini basitleştirerek sanatçıların dinamik ve ilgi çekici metin tabanlı hareketli grafikler oluşturmasını da kolaylaştırıyor. Araç seti ayrıca Photoshop ve Illustrator'da kullanılan sistemlere benzer şekilde malzeme istifleme için katman tabanlı bir sisteme sahip. Bu sistem kullanıcıların farklı malzemeleri üst üste yığarak karmaşık dokular ve görsel efektler oluşturmasına da olanak tanıyor. Project Avalanche ayrıca kullanıcılara tasarımları üzerinde yaratıcı kontrol sağlayan klonlayıcılar ve efektörler de içeriyor. Bu araçlar sanatçıların tasarımlarındaki öğeleri çoğaltmalarına ve değiştirmelerine, karmaşık desenler ve yapılar oluşturmalarına da olanak tanıyor. Bir yazı tipi seçici ile birlikte kullanıcıların Unreal Engine içinde yazı tiplerini değiştirmelerini de kolaylaştırıyor. Bu özellik metin tasarım sürecini basitleştirerek sanatçıların farklı yazı tiplerini ve tipografi stillerini kolayca denemelerine olanak tanıyor. Sonraki özelliklerinden birisi olan efektler ve geçişlere bakalım. Animasyonlu grafiklerinizi daha da ilgi çekici ve heyecan verici hale getirmek için özel efektler ve geçişleri ekleyebilirsiniz. Ayrıca Project Avalanche'daki zaman çizelgesi hareketli grafik sanatçılar için daha sezgisel olacak şekilde değiştirilmiştir.
Bu değişiklik sanatçıların animasyonlarının zamanlamasını kolayca takip etmelerine ve ayarlamalarına olanak tanıyarak animasyon sürecini daha verimli ve kullanıcı dostu hale getirmiş gibi görünüyor. Ve son olarak Project Avalanche render'ına bakalım. Unreal Engine 5 ile yüksek kaliteli render sağlanıyor ve Project Avalanche da bu süreci önemli ölçüde kolaylaştırıyor gibi görünüyor. Bu araçlar özellikle After Effects kullanıcıları için hareketli grafiklerin oluşturulmasını daha kolay ve daha hızlı hale getirmek için tasarlanmış. Project Avalanche'in geleceği ise bayağı umut verici görünüyor. Epic Games hareket tasarımı sanatçılarının giderek daha çarpıcı projeler yaratmasını sağlayan bu araçları sürekli geliştirmeye kararlı. Gerçek zamanlı görselleştirme ve efektlere verilen önemin artması sektörde bir devrim yarattı ve Project Avalanche bu çığır açan değişimin ön saflarında yer alıyor. Bu proje hakkındaki GitHub geliştirme sayfasına video açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve Project Avalanche Unreal Engine 5.4 güncellemesine geleceğini söylemiştik. Bu güncelleme ise birkaç ay içinde ekranlarımızda olacak gibi görünüyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Wow. At this moment, you're seeing the world for what it really is. Chaos, atoms bouncing off one another.
Hey, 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 hey. Wow! You thought you were in paradise, 'cause I'm a cool, cool breeze. <laughs> You thought you were blinded by the bright lights, but <laughs> it was just me. And I'm on a roll. They wanna shake things up, but we got it all under control, yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah, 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 yeah. And I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. I'm in control. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. You thought it was a sonic boom, 'cause I have the loudest style in the room. You thought you were in paradise, and you know what? You just might be. They wanna shake things up, but we got it all under control, yeah.
They thought I was all shook up, but I got it. Hey, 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 hey. They wanna shake things up, but we got it under control. Yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah. And I'm on a roll.
Yeah, I'm in control. Yeah.
And I'm on a roll.
Yeah, I'm on a roll. Yeah.
And I'm on a roll.
Yeah, I'm in control. Yeah.
And I'm on a roll.
Yeah, I'm on a roll. Yeah.
And I'm on a roll. And I'm on a roll.